Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, ayın 10'u itibariyle sıfır otomobillerdeki liste fiyatlarını açıkladık. Şimdi de bayi gezilerimizle size bilgi veriyoruz arkadaşlar. Böylece bayilerdeki son durumu haberiniz oluyor ve ona göre fikir sahibi oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, Peugeot bayisine gittik. Peugeot bayisindeki belli modelleri sorduk arkadaşlar. Tüm modelleri yok, bunun altını çizelim. Özellikle 308 modeline arkadaşlar Allure paket 1 milyon 758 bin liraydı biliyorsunuz. Nakit alımda 1 milyon 480 bin liraya düşüyor arkadaşlar. Zaten çok bayilere giden oluyor. Siz de yorumlara aşağı yazarsınız bulunduğunuz bayilerle alakalı. GT paket 308 1 milyon 908 bin lira arkadaşlar. Yine nakit alımda 1 milyon 680 ama kredi kullanırsanız arkadaşlar bu nakit fiyatlar geçerli değil. 408'e de baktığımız zaman arkadaşlar Allure'da biliyorsunuz indirim vardı. 1 milyon 757'ye düşmüştü. Yine bayide bunu indirimli 1 milyon 650'ye nakit alabiliyorsunuz. 408'de GT'si 2 milyon 210 bin lira arkadaşlar. Nakit yine 1 milyon 880 alabiliyorsunuz. Mesela GT krediyle almak isterseniz de 1 milyon 940 bine geliyor arkadaşlar. 12 ay sıfır faiz kullanabiliyorsunuz. Yani sıfır faizi kullanmaya kalkarsanız o nakit fiyatlar geçerli olmuyor, değişiyor. Bunun altını çizelim. 5008'in de lansmanı vardı arkadaşlar. Allure paketi 2 milyon 580'den yani ciddi bir indirime de sahip oluyor. Onun da bilgisini verelim. Yine diğer marka modellerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.